Merhaba Ahsen.
Aslı? Merhaba Aslı.
Hadi kapıyı bulalım.
Merhaba. <chuckles>
Evet, neredesiniz? Tam o zaman kapıyı ama kapıyı beraber bulalım ya, kayboluyoruz sonra.
Çık al hadi. Çık al.
Ben aldım.
Aslı hadi çık al.
Kal çık kal.
Aldım.
Helal olsun.
Hadi gidelim kapıyı bulalım.
Ben çok fedakar bir insanım ve özverili bir insanım yani.
Evet abi. Çok çok doğru söylüyorsun. Aşırı doğru söylüyorsun.
Ve ayrıca da aşırı mütevazıyım yani. Asla kendimle övünmem.
Alçak
Mütevazi.
Hiç nefret ederim.
gönüllülük desem var.
Kendi, kendimde övünmekten nefret ederim.
<laughs> Abi ben kapıyı bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum.
Allah Allah, ben seni takip ediyormuşum daha demin o zaman. Geri zekalı iki saattir boş boş dolanıyor. Ben arkasından.
Kapıyı buldum. Kapıyı buldum.
Kim?
Ben.
Ya hayır, ben yokum orada.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Neredesiniz?
Kapı açık.
Dur.
Ya neredesiniz?
Ben de tam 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 böyle onu takip etmeyi bırakmıştım, o sırada buldum.
Bana bir e,
Hiçbir şeye
Ne kapısı
o yüzden sizi
basmayacak mıyım?
ya?
bekliyorum.
Hiçbir şeye basmayacak mıyım gerçekten?
Hiçbir şey basmadan yan yan D'ye basacaksın sadece. Yan giderek. Ama tam yan gitmen gerekiyor düşmemek için.
Ya ben ölemiyorum da ya. Of.
Ceren bak üstündeyim.
Aa merhaba. Evet, tam devam et öyle gitmeye.
Düşeceğim ama. E dedim düşeceğim diye.
Yok abi.
Çünkü çok ilerideydim yani. Olmadı.
Gel kapıyı göstereyim.
Ben diğer odaya gittim. Burada niye hiçbir şey yok ya? Saçmaymış.
Arkadaşlar geri dönüp... Aa, kapıyı buldum.
Harikasın.
Kapıyı buldum.
Gel alalım Ahsen'i. Şimdi burada da kaybolur. Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Aha buldum.
Uzun eşek niye oynayamıyoruz burada? Ya da birdir bir miydi o?
Zıpla üstünden.
Birdir birdi. Uzun eşek değildi ya.
Bir bir hayır, uzun eşek. Uzun eşek bunun adı.
Hayır abi birdir bir.
Arkadaşlar bu ucube beni buldu.
Ne? Lan? Aa! Çık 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 çık. Öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğiz.
Buraya gelebiliyor mu bu?
Bilmiyorum.
Bakacağım.
Çok bakma.
<chuckles>
Dur. Ya dur.
Ne dur ne? Ne istiyorsun?
İnceliyorum.
Abi çok bak, çok bakınca ekranın garipleşmiyor mu?
Yo.
Ben nasıl geleceğim?
Aslan dışarıda kaldı.
Aslan'ın gelişini görmek istiyorum bir saniye.
Oğlum.
Aslan neredesin?
Ölmüş. Ölmüş Aslan.
Ölmüş mü? Aa!
Ceren gülme komşuna gelir başına git bana araba renklerini söyle fazla konuşma hadi bak kaç
Abi. Abi bir şey. Arabaları
Ben burayı
tane. Ar
bulmamız lazım önce bir dakika.
sevmiyorum bu arada. Ben burayı sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Otopark işte alışveriş merkezi otoparkı.
Çünkü
Söylüyorum. Kırmızı mavi, kırmızı mavi.
Dur.
bir şey geliyor. Allah belamı versin, bir şey geliyor arkamda. Yemin ederim arkamda.
Oğlum benim o, benim o, benim o. Bir gerizekalı o benim.
Ay.
Benim fenerim yok. Bana biri fener verebilir mi?
Benim de fenerim yok.
Fazladan fener olan.
Benim de bir tane var.
Yalancı. Yalancı, yalancı.
Hayır benim yok.
Sana kimse inanmaz.
Vallahi yok. Benim yok.
Bir at koşma sesi
Yalancı, yalancı.
Benim vallahi yok.
geliyor.
Benden.
O kişi benden geliyor.
Ben koşuyorum. Ha, burada anahtar mı yok gerçekten?
Benim üstüme kapatacak bunu.
<laughs> Hmm.
Ben niye bunu elimde tutuyorum bilmiyorum.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Niye ben mal gibi duruyoruz? Neyse.
Aa, geliyor, geliyor.
Abi
Aa!
nereden geliyor oğlum?
Geliyor.
Aa!
Öldün mü Ceren?
Hayır buradayım.
Bak burada. Niye bir şey geliyormuş gibi hissediyorum.
Ben koşuyorum ben.
Arkandan biz koşuyoruz çünkü.
Yok. Bir şey geliyor. Gerçekten bir şey geliyor. Yemin ederim bir şey geliyor. Allah belamı versin.
Kapı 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 kapı.
Adam var mı?
Biz buradan mı gelmiştik? Nereden gelmiştik? Adamlar şu tarafta.
Biz buradan geldik. Şu Aslı'nın gittiği yönden geldik.
Adam beni gördü.
Adam burada.
Adam beni gördü ve buraya geliyor.
Abi Aslı'yı niye bıraktın? Aslı kaçıyor tek başına.
Lan Aslı dışarıda mıydı ki?
Evet.
Nerede?
Bak orada gidiyor işte, Aslı kaçıyor.
Koşan Aslı mı? Gidiyor tamam. Tam sıkıntı yok.
Ha aynen aynen.
Girdim bir yere. Tam sıkıntı yok.
Kaçmış zaten.
Aa, buldum buldum.
Aslı orada oda var mı?
Buldum.
Oradaki odalara baksana.
Buldum anahtarı.
Buldun mu?
Git git git.
Sağa mı döneceğim?
Sağdan sağdan git. Sağdan sağdan sağdan. Bak Ahsen'e gidiyor o adam. Sana gelmiyor. Ahsen, Ahsen demek ki o odada.
Öleceğim ki.
Şu an benim kapımın önünde bir tanesi.
Abi Aslı manyak mısın? <laughs> Aslı manyak.
Dur dur. Halledeceğim. Bekle.
Aç Ahsen kapıyı aç. Ahsen kapıyı aç. Kapa. Kapa kapa kapa. Arkasında.
Oh.
E, hiçbir fikrim yok. Gel aşağı inelim.
Burası çok karanlık.
Tamam geldim.
Aslı geliyor mu? Aslı gel.
Ben buradayım zaten.
Geldi.
Oh no.
Ne oluyor?
O Aslı değil kesinlikle. O Aslı değil kesinlikle.
Abi bu benim. Bu kim? Benim önümdeki kim?
Hayır o kesinlikle kesinlikle. A Ha Aslı bu sen misin? Şuraya doğru bir ucube gitti, haberin olsun. Bizim kız.
Bendim o, bendim. Öldünüz mü?
Ya sen ya.
Ben niye öldüm?
Ne? Soldan.
Asansörü buldum arkadaşlar.
Asansörü buldum, gelin.
Geliyorum.
Evet bu kapı.
Nerede?
Gel.
Ne tarafta? Ne tarafta? Ne tarafta? Ne tarafta?
Geldim.
Ya biri beni alsın, ben çok korkuyorum.
Ee, yokuştan inince, yokuştan inince sola dönüyorsun.
İki kat, bir, bir kat daha mı ineceğim aşağı?
Hayır.
Hayır hayır ikinci katta.
İlk yokuştan sola.
Direkt solda, soldaki ilk kapı.
Aa, ben öleceğim.
Ölme ölme gelirsin.
Bu kim?
Gel gel. Burası.
Bu kim? Ah.
Gel.
Ah.
Hadi gidelim.
Beni yiyorlardı az önce.
Geçmiş olsun. Ha bu koridor ya.
Abi şu kapı olayı ya. Nefret ediyorum.
Koridor bu.
Gelin gelin. Of ya. Bu kapıyı kim açacak şimdi?
Bu şifreyi çözmek çok uzun sürüyordu sanki. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Aynen. Kim açacak şimdi bunu?
Uzun sürmüyor ya. Ben hatırlıyorum ne olduğunu. Ben şimdi ayarlayacağım size.
Hadi yap. Hadi yap. Bu kim?
İki dakika bekle. Ben Ahsen.
Hadi gidelim de fenerlerimizi oraya tutalım.
Tamam yap hadi.
Security guard.
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum. Ya işte sahiplendirmeye çalışan biri yani.
Herhangi Tamam, herhangi bir aileden bahsediyor olabilir yani orada. Hani atıyorum veteriner olabilir, hani bir aile onları ya kediyi veterinere götürmüştür, veteriner söylemiştir ve demiştir ki hani siz bu kediye bakmayın, hani bunu sahiplendirelim deyip veteriner söylüyor da olabilir yani.
Ha bu karanlık şey.
Bak açıldı işte. Buna tıklayınca açılmamıştı az önce. Bekleyin abi.
Ay ne oluyor lan? Akıl sağlığım gidiyor.
Koş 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 koş.
Hmm, tamam. Ben bir badem suyu içeceğim.
Ben de bir üfletirim ya. Bir badem suyunu alırım.
Hadi.
Git. Abi git ya. Kim geçti benim önüme ya?
Ben değil.
<chuckles>
<laughs>
Abi aslan senin yüzünden öldüm ya.
Ben Ya iyi de ben bir şey yapmadım ki. Ben ne yapabilirim ya?
Abi ben yürüyordum ve benim önüme geçtiğim için takıldı yani karakter. Geçemedi.
Zıpladım ben.
İşte onu diyorum.
Aslı.
Işık kapanırsa, ay açılırsa geleceğim Ahsen'cim canım benim.
Aslıcığım gel. Canım. Canım. Gel arkadaşım.
Geldim canım. Geldim.
En sevdiğim arkadaşım. Burası hiçbir yere gitmiyormuş Aslıcığım. <chuckles> Ha gidiyormuş tamam.
E gitti işte.
<chuckles>
Aa, burada koşacağız şimdi
Allah'ım ya.
Eğlenceye mi gidecektik, station'a mı
ya.
Eğlence.
gidecektik ya? Hadi gelin eğlence.
Eğlence.
Ya. Burada bir yerde aniden sola dönüyorduk değil mi?
Evet, aynen öyle. Köpekli yerde değil mi orası da?
Çok kötü. Evet köpeklere çıkıyor sanırım.
Saat kaç bu arada? Uuu, saat on bir buçuk olmuş.
Parti, parti alanına gitmiyor muyuz?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok şu anda.
Sıfır sıkıntı.
Şuradan itibaren ses başlayacak birazdan.
Ya istemiyorum ya.
Hayır, karanlık yeri de geçeceğiz ondan sonra.
Şu feneri ben alıyorum. Benim fenerim yok. Tamam işte karanlık burası.
Tamam.
Adam orada, adam orada, adam orada, geri dönün.
Yanlış yöne doğru koşuyormuşuz. Yanlış yöne doğru koştuğumuzu anlamış olduk.
Tamam, sonsuz koşu şu an.
Bye bye.
Arkama bakmak istemiyorum ama bakmak da istiyorum bir yandan. Arkama bakmalı mıyım? Adam geliyor. Adam çok yakından geliyor. Niye böyle oldu?
Evet. Bu hiç hoşuma gitmedi yazdı altta zaten.
Ya gelme abi.
Aslı'ya Nobel ödülü vermeliyiz.
Aha buradan.
Ah!
Ben biraz geride kaldım. Niye? Heh.
<laughs>
Ben bir badem suyu
Burada var mı adam?
Eyvah, bu kadar yargılamayın şu köpeği.
içeyim.
Ben senin niye onu bu kadar savunduğunu anlamıyorum yani. Rezil bir şey.
Dünya hepimiz için var. Çirkinler ve güzeller dahil olmak üzere.
Lan ne çirkin ne güzel adam, adam değil hayvan değil, saçma sapan bir şey.
O bir hayvan abi, köpek işte.
Bunlar da açılmıyor değil mi?
Sadece çirkin biraz.
Ben bu kızın, ben bu kızın akıl sağlığından çok şüphe duyuyorum.
Badem suyu içtim.
Bence de.
<laughs>
Sen direkt badem ye abi.
Aa, bir tane daha var. Merhaba köpek.
Abi sesi çok rahatsız edici ya.
Çok geldi yanıma.
Nerede lan?
Sanırım
Çok
Bayağı rahatsız edici.
odada.
geldi yanıma.
İğrenç görünüyor çünkü.
Burada şimdi var mıydı şey var. Birisi beni şey yapabilir mi, koruyabilir mi?
Seni koruyorum şu an.
Tamam, sana nur saçalım.
Şu tarafa doğru gitti bu arada o köpek. Köpke.
Saçmalısın abi. Aa, ben bunlara basamıyorum.
Saçıyorum sen.
Çok sinir bozucu.
Sen jeneratörlen.
Aa köpek burada.
Aa, beni koru, beni koru, beni koru.
E ben öldüm.
Seni koruyorum.
Ben niye öldüm?
E çünkü ışık tutmuyorsun.
Tuttum.
Işık tutmazsan ölürsün yani.
Ama tuttum.
Işık niye tut?
E tuttum.
Ben...
Aha ben akıl sağlığımı yitiriyorum.
Tamam.
Akıl sağlığım gidiyor bir dakika.
Okey, tamam.
Gider misin?
Yerde de pati izleri var.
Git artık.
Çok. Oo. Oo, ölüyorum. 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 Ölüyorum.
Buraya giremez galiba. Ne, nereden ölüyorsun?
Ölüyorum.
Neden ölüyorsun?
Ölüyorum.
Ölme.
Abi işte bana da
Neden,
Öldün mü?
böyle oldu.
neden, ne, neden öldüm?
Ölmedin.
Neden öldüm sence?
İşte bana da böyle oldu.
Çünkü üstüme kapıyı açtım ve önümde köpek vardı ve kapıyla köpek arasında sıkıştım aslında.
Ya bu ne be? Öf.
<laughs> Beğenmedim.
Şuraya da gideyim mi?
Oradan köpek geçiyor bence. Aynı yere gidecek. Aynı yere çıkıyor ya orası.
Aynı yere gidecekse gitmem.
Yok yok, aynı yere geliyor.
Aynı yere gidecekse yok. Burası neresi? Burada olmadığını görüyorsunuz. Şahit olun bana.
Evet evet.
Köpek gelirse AĞZINAVURURUM.
Bu odan.
Aa!
<laughs> Oraya.
Çok bağırdım, kesin beni uyaracaklar şimdi. <chuckles>
<laughs>
İş bende.
Çok şükür tamam. O kısmı çok merak ediyorum nasıl duyulduğumu da o yüzden. Biliyorsun iş mimarım.
Valla ben her yeri koşarak gittim ve siz duvar dibinden gittiğiniz için tek siz çıkmışsınız kameralarda.
Ya kes sesini Ceren. Şimdi bak bakacağım o kameralara.
Bak, bak görüyorum burada sizi. Bak, bak. Siz, e, e, ben eğilerek gitmedim.
Şimdi o kamera al. Spotted, spotted, spotted Ceren.
Ben eğilerek gitmedim hiç.
Ceren sadece burada yakalanmamışız lanet olası.
Gel. Hadi gel. Gel gel.
Nasıl çıkacağız biz buradan? Ha nasıl? E, açılıyor, açılıyor.
Gir, gir hadi.
Hadi en baştan.
Abi giriliyordu. Ben girdim az önce buraya. Ne alaka?
Sıkıntılısın. Sıkıntılısın. En baştan başlayacağız. Resetleyeceğiz kamerayı öyle.
Ne alaka ya?
Artık bitirebilir miyiz bunu?
Bakıyorum.
Ceren neredesin ya?
Tamam şu an yok hiçbir şey. Şu an yok, bitirdim. Hadi spotted değil şu an. Gelin.
Hayır! Dur orada kamera varmış.
Gelin gelin.
Ya Ceren dur dur Ceren.
Ya al sen niye çığlık atıyorsun?
Şurada kamera var.
Ödümü kopardım.
Şurada kamera var.
Koş. Koş.
Abi buraya gelsenize, ne yaptınız?
Dur geleceğiz.
Lan abi spotted yaptınız. Kapandı kapı. Exit kapısı kapandı. Ve ben exit'in arkasında kaldım.
E çık o zaman biz ölelim.
Nasıl ya?
Biz nasıl öleceğiz burada?
Çıkamıyorum.
<chuckles>
Ya.
Çıkamıyorum.
Aa, delireceğim ya.
<chuckles> Ya.
Bir şey söyleyeceğim.
<chuckles>
Abi kapının arkasında kaldım.
Ceren orada kalsa ne olacak ki?
Pardon tamam.
Niye orada duruyor?
Sinirlendim.
Kalamaz ki oraya geçmediğimiz sürece kaydolmuyor oraya.
Onu demiyorum. Biz gidelim. Resetleyelim. Ceren zaten kamerada gözükmeyecek.
Kameranın oradan geçtiniz. Odayı görmüyorum.
He, anlamsız bir hamle yaptı
<laughs> Aslan
Bakın ben bu
Ceren.
bize baksana.
kapının arkasındayım şu an.
Ceren.
Ben buradayım.
Al sen gel. Al sen gel bize bak.
<chuckles>
Ya beni biri buradan çıkarabilir mi?
Bunları çek. Çek bunları. Çek bunları çok.
Biri beni buradan çıkarabilir mi?
Ben şunu çok beğendim. Ben bunu çok beğendim.
Ben, bu arada bir şey diyeceğim. Bence bu daha güzel. Şu daha iyi.
<laughs>
Ya yeter artık, geçer misiniz şu bölümden için? Ve ben çıkabiliyorum artık.
Al sen gel.
Neyse çıkacağım.
Dur dur daha değil dur. Ben yürüyerek geçiyorum oradan.
Ceren e, bir şey yazarsa, spotted falan yazarsa söyle bize.
Aslı geçiyorum buradan.
Yok ben exit'in arkasında duruyorum şu an.
Burada kamera var mıydı Aslı?
Var arkanda. Geç artık.
Ben size yol tarif edeyim.
Gördü mü?
Ben size ışık açıp kapatıyorum.
Ben buradaki kamera nerede bilmiyorum Aslan. Seni takip edeyim. Geç önüme.
Dur bekle.
Siz gelin diye ışık açıp kapatıyorum.
Bekle bekle. Şurada bir yerdeydi. Geç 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 geç. Dur.
Göremiyorum lan. Ben göremiyorsam o da beni göremez. Hadi gel.
Bence de gidelim. Şurada olabilir mi kamera? Değilmiş. Tamam, burada şey yok.
Yok boş ver gel gel. Lan burada bir şey yoktu. Değil mi?
Sağa döneceğiz. Gel. Evet evet gel. Burada var ama.
Hadi.
Tamam.
Burada nerede var onu bilmiyorum.
Burada var.
Burada yok lan.
Sağınızda var.
Burada yok.
Dümdüz gidin. Abi şu oda dümdüz gidin, sağınızda var.
Sen bizi nereden görüyorsun ya?
Bak ışık açıp kapatıyorum. Işık, ışığınızı gördüm çünkü.
Ha tamam tamam dur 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 dur.
Burada.
Dur. Bir dakika. Kamerayı göremiyorum ki ben.
Nasıl geçeceğiz?
Bir dakika.
Buradan gelin gelin.
Hayır. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Aslen şimdi değil. Bekle.
Ceren ne yapıyorsun?
Koş. Koş.
<laughs>
Aha oldu lan. Oldu valla.
Let's go.
Şükür.
Oh be. Ya yoksa otel odasına mı geldik?
Çok sinir bozucu bir bölümdü.
Numara falan topladık.
Evet.
A, burası güzeldi ama ya.
Evet.
Burayı da mı oynasak?
Burası güzel.
Ben burayı sevmiyorum bu arada.
Buranın canavarı hoş.
Evet, cama yaklaşınca şey yapan değil mi?
Nasıl sevmiyorsun oğlum?
Hayır, bu modu sevmiyorum.
Arkadaşlar.
Kapanış konuşması yapmak isteyen var mı?
Ben çok eğlendim. Ee, benimle oynadığınız için teşekkür ederim.
Ben de.
Böyle. Backrooms'a hoş geldiniz.
Aslı Minecraft girelim mi?
Ya abi bir dur ya. Bir yarım saat dinleneyim ya. Bir dur ya.